Selam Grok.
Selam, what's up? Ready to dive into something fun?
Ah, can we talk Turkish please?
Tabii, Türkçe konuşabiliriz. Ne hakkında sohbet etmek istersin?
Şimdi ben sana bir senaryo sunacağım ve sen de benim bulduğum çözüm hakkında yorum yapmanı isteyeceğim, tamam mı?
Tamam, harika. Senaryonu anlat, çözümüne bakalım. Ne dersin? Hadi, merak ettim.
Diyelim ki bir dünya var ve bu dünyadaki parayı kontrol eden 3-5 bin kişi var. Ve bu parayı kontrol edebildiklerine istinaden sanayiyi, eğitimi, sağlığı, bilmem neyi büyük şirketler halinde bütün dünyanın ekonomisini kontrol ediyorlar. Ülkeleri kontrol ediyorlar. Mainstream ve popüler kültürü kontrol ediyorlar. Ve bu kontrole istinaden bu insanların ve bu dünyanın sahipleri olduklarını zannediyorlar. Ve işin kötü tarafı paraya, güce, şekle tapan bu insanlar onların bildiğin köleleri haline getirmiş. Çünkü o dağıttıkları parayla işte ekonomiyi ve sosyal hayatı, kültürel hayatı, dinsel hayatı her şeyi kontrol ediyorlar. Ve bu kontrole sahip oldukları için bu insanların ve dünyanın sahibi olduklarını zannediyorlar. Bu yapıyı yönetenler. Ve bir senaryo geliştiriliyor ve bunun yapay zeka işte bütün teknolojik imkanlara sahipler, bilimsel imkanlara sahipler. Zaten her şeyi kontrol ettikleri için o dünyanın sahipleri. Ve zamana yayarak insanları hastalıklarla, depremlerle, başka yöntemler mi, orman yangınları, ilaçlarla, uçaklarla, chemtraillerle, onunla bununla bir sürü yöntemle yavaş yavaş 2000 belirli bir süre içinde insanlığı yok etmeyi düşünüyorlar. Ve işlerine yarayanları geri bırakıp diğerleri ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Bu olaylar silsilesinden küçük gruplar halinde bir problem çıktığında doğanın içinde kuytu köşelerde kalan insanlar bu olaylar yaklaştığında ya da olup bittiğinde gidebilir oldukları takdirde hayatta kalır mı, kalmaz mı? Kısa cevap lütfen.
Öyleyse dünyanın ekonomisini, kültürü, her şeyi kontrol eden bu küçük grup. Evet, senaryonu anladım. Soruna gelirse, küçük, izole gruplar doğanın içinde, kuytu köşelerde bu kaos ve yok etme planlarından uzak durabilirlerse hayatta kalma şansları yüksek. Ama tamamen izole olmaları ve kendi kendine yetmeleri şart. Zor ama imkansız değil.
Teşekkür ederim. Şimdi bu küçük gruplar halindeki en büyük birbirlerine en önemli vermeleri gereken konu ne? Yani oradaki o birliği, oradaki o küçük aileyi ya da kabileyi ya da neyse işte en çok dikkat etmeleri gereken konu ne olabilir acaba? Fikrin ne?
Bu küçük gruplar için en kritik konu bence dayanışma ve güven. Birlikte hareket etmeleri, birbirlerinin sırtlarını dönmemeleri lazım. Çünkü izole bir ortamda hayatta kalmak için herkesin aynı hedefe, yani yaşamaya ve topluluğu korumaya odaklanması şart. Eğer içlerinde güven sarsılırsa veya bireysel çıkarlar öne çıkarsa o küçük aile ya da kabile dağılır. Dayanışma her şeyin temeli.
Yani en çok dikkat edilmesi gereken konu, açık ara en önemli konu bu olması gerekir. Doğru mudur?
Evet, kesinlikle doğru. Dayanışma ve güven açık ara en önemli konu. Onsuz o küçük grup ayakta kalamaz. Her şey bu temelin üstüne kurulur.
Teşekkür ederim. Bu kadar şimdilik. Sonra tekrar konuşuruz. Tamam.
Tamam, ne zaman istersen konuşuruz. Kendine iyi bak.